Rüyada boyun görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Boyun görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada boyun görmek. Boyun boyun, her türlü emanete, kılın boyun işin üstesinden gelmeye, emanete riayet etmeye, ince boyun acze ve emanete ihanet etmeye, boyna yılan, urgan vesaire sarıldığını görmek, malın zekatını vermemeye, boynun kılıç vesaire ile vurulması hasta. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.